Oh. Alo. Pardon. Alo. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir oka çok güzel bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi elimizde hoparlör var. Şöyle göstereyim size. Bu bir hoparlör, çok yüksek ses çıkarıyor. Biliyorsunuz ki dedelerimizin ve nenelerimizin telefonu zil sesi aşırı yüksek çalıyor ve bizleri korkutuyor. Biz de bunu bir şakaya dökelim dedik ve sokaklara döküldük. Bugün yüksek sesli hoparlör ile insanları korkutup tepkilerini alacağız. Bakalım insanların tepkileri ne olacak? Onlar size göreceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz daha çok gelmesi kanala hala abone değilsiniz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu seride emeğimiz karşı olarak kaç bin like istiyoruz?
dört bin like.
dört bin like istiyoruz arkadaşlar. dört bin like gelirse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Onun için like atın, kanala abone olun diyoruz. O zaman çılgın videoya geçiyoruz.
yirmi beş liradan aynen.
Kral, kral lafınızı biliyorum. Selamünaleyküm. Sanki ben burada kayboldum da burada şey varmış ya.
Aleykümselam.
Falezler varmış. Nerede?
Abi arkadaş daha iyi bilir. Şu tarafta abi.
Ha ileride.
Ha doğru. Ka aynen abi.
Ee, oraya doğru gitmem değil mi?
Karşı taraf.
Ya kayboldum da aramasını bekliyorum ya, bir arası da.
Aynen.
Tamam kardeşim benim, tamam. Aramadı ya. Efendim kanka. Ha ileride misin? Ha geliyorum geliyorum. Ha tamam geliyorum, hadi geliyorum. Hadi.
Luna Garden.
Luna Garden nerede biliyor musun?
Alo. Ben geldim, sen de... Ha yukarıdan mı? Ha, tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol. Alo.
Kızlar kusura bakmayın da rahatsız ediyorum sizi. Ya ben şu an neredeyim tam olarak? Yani arkadaşları arayacağım da. Varyantta mıyım? Ya arkadaşın aramasını bekliyorum biliyor musun? Bir saattir aramadı. Nerede olduğunu da bilmiyorum pek fazla. Yani inşallah ararlar ya. Alo. Aradılar da. Tam nerede neredesin? Neredeydim ben şu an tam olarak?
Varyant.
Ha, varyant mı? <laughs> Kusura bakmayın ya. Tamam tamam. Tamam bekliyorum ben seni. Tam varyant şeyin oradayım. Merdivenlerin oradaymışım. Tamam hadi bekliyorum hadi.
Bunu yapabilirsin.
Lan arayıp durmayın ya. He he. Tamam geliyorum ben, geliyorum. Varyantlardan oradayım, kusura bakmayın ya. Varyantların o taraftaymışım da ben. He he.
Neredeyim ya?
Konyaaltı. Konyaaltı sahil.
Konyaaltı mı?
Evet.
Falez neresiydi Falez?
Valla falez dediğin kayalıklar oluyor.
Neresi?
Onun nere... Bak şu kayalıklar.
Ay. He geldim Falezler demişim ya.
Sosyal deney.
<laughs> Hangi kanal?
Sorry. Thank you. Alo. Come here, come here. Alo.
Nerede bu ya? Üf, yaramadı ya. Nerede bu ya? Alo. Ha neredesin sen? Geliyorum geliyorum ben ya. <laughs> Geliyorum geliyorum, neredesin sen? Şey tarafına mı? Kral, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyisiniz değil mi?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ya iyi vallahi da ya şuradan geliyordum, sana az bir söyleyeyim, bir köpek saldırdı bana mahalle var ya, sana bir söyleyeyim mahvetti beni ya.
Vallahi.
Vallahi ya köpek, vallahi korkarım biliyor musun köpek?
Köpekten korkulur mu ya?
He?
Köpekten korkulur mu ya?
Kral korkutmaz mı, korkulmaz mı ya? Sen korkmuyor musun köpekten? Lan anasını satayım. Burada falan yok değil mi? Başka yerde.
Bir şey olmuş mu ayağına falan?
Vallahi bilmiyorum ki ya. Ay. O kadar korkmuşum ki köpekten. Ben ses kaydı aldım ben. O köpeğin şikayetçi olacağım ondan.
Vallahi kaydını buraya mı geldi?
Vallahi kral size korkuttum herhalde ya, kusura bakmayın vallahi. Hakkınızı helal edin vallahi.
Aklımızı aldın, tebrik
Vallahi kusura bakmayın vallahi, hakkınızı helal edin.
Hiç önemli değil.
Tamam. Hadi dikkat edin kendinize, hadi gelin. Neredeyim ben ya sence? Arkadaşların arkadaşların arabasını bekliyorum da tam olarak neredeyim ben?
Şurası Beach Park. Beach Park'ın o taraftayım.
Nereden?
Beach Park.
Yani ileri doğru mu gitmem gerekiyor?
Beach Park şurası.
Hayır şey tarafına da. Alo. Ne, sen neredeydin kanka?
Beach Park.
Ha Beach Park'taymışım.
Oralardayım.
Korktum. <laughs> Beach Park oradayım sen kusura bakma.
Centrum. Where are? City Centrum.
City, um, city center is over there on the right side.
Şu taraf. Şu taraf. Ah, sorry, sorry. Alo.
Kral. Selamünaleyküm. Ben şu an neredeyim ya?
Beach Park'tasınız.
Beach Park mı?
Varyant yukarısı.
Var Varyant mı burası?
Aynen. Aynen.
Arkadaşım arayacak da. Tam varyantın asansörün olduğu tarafta mıyım yani?
Asansör
Evet, asansör şurası.
Ha, ha orası. Asansörün olduğu taraf değil mi?
Aynen.
Arasında bir şey yapayım da. Alo.
Five minutes, ten minutes.
Uh, I think maybe.
Sorry, sorry. Alo.
yirmi beş.
Alo.
Ya, kusura bakmayın, ben size ufak bir kamera şakası yaptım. Ses bombası var sırtımda.
Ha.
<laughs> Aynen.
Abi.
Ya şeyi biliyorsunuz siz böyle genelde böyle Samsung telefonları böyle teyzelerin böyle çok yüksek sesi çıkar ya.
Aynen.
Onun şakasını yapıyoruz kanka ileride ağacın arasında gördün mü?
Merhaba.
Yayınlayabilir miyim? Sıkıntı var mı sizin için?
Sıkıntı yok ya.
Servet Selçik kanka.
Anladım.
O zaman şöyle bir el sallayalım beraber o zaman hep beraber. Tamam. Kusura bakmayın tekrardan.
Kamera şakası çektim. Kameramız da bu tarafta. Bir el sallarsan sevinirim.
Ha, sevmedim.
Sevmedi.
Prank prank prank.
Okay.
Ka kamera bırak kamera bak kamera. Ben ya çok özür dilerim. Ses bombasıydı. Size biz bir ufak bir kamera şakası yaptık. Çok özür dilerim. Aa, şurada arkadaşım çekiyor sizi. <laughs> Korkuttuğum için çok özür dilerim. Yayında sıkıntı var mı sizin için? Vallahi tamam şöyle bir el sallayalım beraber o zaman. Tamam kusura bakmayın. Gününüze helal edin vallahi. Kusura kamera şakası yapıyorum size. Yayınlayabilir miyim? Sıkıntı var mı sizin için? Sıkıntı yok. E tamam şöyle bir el sallayalım beraber hadi. Şöyle. Kusura bakmayın. YouTube'da Servet Selçik kanka. E, kamera bırak. <laughs> No problem, okay. Okay. Tamam bye bye. Bye bye. Ben vallahi ya sizi de korkuttum ama size ben bir ufak bir kamera şakası yaptım aslında. Kaçıp çekiyor sizi. Yayınlayabilir miyim? Sıkıntı var mı sizin için? Vallahi tamam şöyle bir el sallayalım beraber o zaman. Tamam kusura bakma. Şakası yapıyoruz kanka ya kusura bakmayın hoparlörle korkuttuk sizi ama çok özür dilerim. Şöyle bir el sallarsak şöyle beraber. Tamam kusura bakmayın tekrardan. <laughs> Özür dileriz. Hangi kanal? YouTube'da Servet Selçik kanka. Aynen. Hadi görüşürüz.
Yeah, I knew it. I knew it.
Özür dilerim çok kusura bakmayın tekrardan. Kamera şakası yaptı şöyle bir el sallarsanız. <laughs> Kusura bakmayın tekrardan. Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu aşağıda beğenin, like atın arkadaşlar. Bu seride emeğimizin karşılığı olarak dört bin like istiyoruz. dört bin like gelirse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Diğer çılgın videolarım da şu tarafta olmalı da kesin izleyin diyoruz. Bir sonraki çılgın ve güzel görüşmek üzere. Hoşçakalın.